Cümleten selamünaleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar karşınızdayım. Rusya, Ermenistan, Azerbaycan, Türkiye ne oluyor? Paşinyan, Nikol Paşinyan bugün Moskova'da Putin'den görüşme yapıyor. Görüşmelerini yaptı. Basın açıklamaları yapıldı. Neler oldu, neler yaşandı? Paşinyan ve Putin ortak yapılan açıklamada Türkiye ve Ermenistan'ın normalleşme adımlarını memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Hem Putin hem Nikol Paşinyan. Şimdi bunlar tabii siyasi, politik açıklamalar. Esas meselenin özüne gelelim. Karabağ, Azerbaycan, Ermenistan barış görüşmeleri ne olacak, neler olacak? Yapılan adımlar, atılan hamleler. Paşinyan, Putin'le yapılan görüşmenin ardından Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir antlaşmaya çok yakınlaştığını ve kalıcı sınırların çizilmesi için Rusya ile yakın çalışacaklarını duyurdu. Nikolcuğum. Paşinyan şimdi istese de istemese de Rusya ile yakın adımlar atıyor, yakın hamleler yapıyor. Çünkü biliyorsunuz Paşinyan batıcı, yüzü daha batıya dönük. Ama Ermenistan içindeki Rusçu tayfa, Moskovçu tayfa Paşinyan'a çok baskı uyguluyor. Nikol Paşinyan istese de istemese de Moskova'ya gitti ve Putin'den görüşmeyi yaptı. Şimdi bir çerçeve çiziliyor. Azerbaycan'la masaya oturmaya çok yakınız diyor Paşinyan. Azerbaycan tarafı, Türkiye. Şimdi daha biz açıklamamızı yapmadık. Onlar kendi açıklamasını yaptı. Onlar kendi penceresinden, Rusya kendi penceresinden Karabağ'da Azerbaycan, Ermenistan arasındaki sınırların, gerçek sınırların net bir şekilde ortaya çıkması, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün kabul edilmesi. Bunlar şimdi kendi penceresinden bakıyor Ermenistan ve Rusya. Türkiye ve Azerbaycan'ın, Sayın Erdoğan ve Aliyev'in bakışı, bizler daha hamlemizi yapmadık, onlar hamlesini yaptı. Peki sıra bizde. Azerbaycan ve Türkiye'nin en net talebi şu: Karabağ tamamen ama tamamen Azerbaycan toprağıdır. Ermenistan hükümeti, Ermenistan iktidarı bunu mutlak surette kabul etmeli. Tabii bu kabul etme rotası nereden geçiyor? Moskovçuların, Rusçuların bastırılıp Paşinyan'ın buna imza atması. Ama Putin de durmuyor, ama Moskova'da henüz elini gevşetmedi. Karabağ Azerbaycan'ın toprağıdır deme noktasında daha da Ermenistan şimdilik adım atmıyor. Atacak mı? İster istemez atacak. İkinci hamlemiz ise, ikinci beklediğimiz adımlar ise nedir? Zengezur bölgesinin komple ama komple Azerbaycan'a bırakılması ve açılması. Tabii o bir tarafta da İran durmuyor. Pers kafalılar Ermenistan'ı habire fışfışlıyor, habire fışfışlıyor. Ermenistan ne zaman ılımlı bir açıklama yapsa ya kalkıyor Moskovçular ortalığı karıştırıyor Ermenistan içinde, ya kalkıyor İran tarafı anında müdahale ediyor. Dur Ermenistan dur, yapma, sen yanlış yapıyorsun. Kabul etme diyor. Çünkü sen kabul etsen bile ben kabul etmem diyor İran tarafı. Bunlar duran gerçekler sağda solda. Ama Türk devlet haklı. Türkiye ve Azerbaycan atacağımız adımlar, hamleler, çok çok varyasyonları. Hani onlar şunu yaparsa Rusya, Ermenistan, İran bu adım atarsa biz Azerbaycan, Türkiye şu adım atarız. Rusya, Ermenistan bu hamleyi yaparsa biz şu hamleyi yaparız.
Tüm varyasyonları hepsi ama hepsi ortada duruyor. Türk devlet aklı önümüzdeki süreci en iyi şekilde analiz ediyor. Süreç bizden yana. Rusya girdiği bir bataklık var. Daha da bocalıyor, çıkmaya çalışıyor, çıkamıyor. Ermenistan diğer tarafta yaşadığı bir sıkıntı var, buhran var. Gün bize bakıyor. Günümüz aydınlık, önümüz aydınlık Allah'ın izniyle. Türk dünyası, geleceğin Türk dünyasını ayağa kaldırmak için Türkiye ve Azerbaycan önderliğinde tek tek ayağa kalkıyoruz, birleşiyoruz, güçleniyoruz. Ama Moskovcular Ermenistan'da baskın çıkar, Nikol Paşinyan geri adım atarsa ve vız vız zır zır Karabağ benimdir deyip durmaya devam ederse, Zengezur koridorunu, Zengezur bölgesini açmamak için, Azerbaycan'a vermemek için hamleler yaparsa, o zaman biz de bir doz hatırlatma dozu yapacağız canım. Arkada bir foto. Kahraman Azerbaycan Türk ordusu peçi. Azerbaycan askerimiz peçini takmış, kolunda duruyor. Peçe şöyle yakından baktığımızda dikkat çekici detay var. Kafkas İslam Ordusu Komutanı Enver Paşa peçin orta yerinde ve etrafında bir kuşak yazı yazıyor. <laughs> Çok güzel. Hatırlatma dozu babında. Daşnaklara hitaben aynen şu yazılıyor. Kaçma Ermeni, sadece yorgun öleceksen. Ona göre mıhlanmayı, tıpalanmayı tekrardan hatırlamak istemiyorsan, o dozu yemek istemiyorsan dediğimizi yapacaksınız. Türk Devletler Teşkilatı, Kırgızistan, Azerbaycan, Türkiye önderliğinde güçlerini birleştirmeye devam ediyor. Türk dünyası Türkiye önderliğinde ayağa kalkmaya devam ediyor. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Japarov bugün Bakü'de, Azerbaycan'da Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'le görüşmeler gerçekleştirdiler. Bu görüşmede Kırgızistan ve Azerbaycan arasında ikili işbirliği antlaşmaları ve stratejik işbirliği antlaşmaları. Stratejik işbirliği antlaşmaları. İçinde neler var neler. Basına açıklananlar bir yana, basına açıklanmayan nice antlaşmalar var. Diyorum ya, Türkiye önderliğinde tek tek Türk dünyası, Türk Devletler Teşkilatı birbiri arasında antlaşmalar imzalanıyor. Kazakistan Kırgızistan'la, Kırgızistan Azerbaycan'la, Azerbaycan Türkmenistan'la, Türkmenistan Kırgızistan'la, Türkiye hepsiyle antlaşmalar bir bütün. Türk devlet aklı çerçevesinde yavaş yavaş yapılıyor, uygulanıyor. Hele ki hele bu aylarda, bugünlerde daha da süreç hızlandı. Rusya, Ermenistan, Amerika, İngilizler, Çin, ortalıktaki yaşanan hengame, bu hengamede bizler Türk devletleri olaraktan daha hızlı bir süreç yürütmeli ve o birleri sağlamalıyız. Her daim diyorum ya, ordusu bir, ekonomisi bir, sağlıkta bir, eğitimde bir, ticarette bir, turizmde bir, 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 bir. Bu kadar birler içinde ne güzellikler doğar bir düşünün ve doğacaktır inşallah. Amerika, Türkiye uçak gemisi, tatbikatlar, savaş jetleri. Ne oluyor? Bir dozda yavrimulara değdirmesek olmaz. Türkiye Amerika ile ortak tatbikat yaptı. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de savaş jetlerimiz ortak tatbikatlar yaptı ve Amerikan uçak gemisinin görev gücü kollarından kalkan savaş jetleri Türk jetleriyle beraber tatbikat gerçekleştirdik. Akdeniz'i kollama, Akdeniz'in güvenliği tatbikatı yapıldı. Şimdi bu tatbikat yapıldı ama birisinin canı çok sıkıldı. Kim mi?
Kim oldu zaten aşikar ortada. Palikaryalar. Yunanistan buna çok içerleniyor. Yunanistan canı çok sıkılıyor. Ya Amerika, sen benimle işbirliği tutuyorsun. Sen benimle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama kalkıp Türklerle de tatbikat yapıyorsun. Hem de sözde Helen denizinde, Yunan denizinde. Oralar Türk'ün mavi vatan değil. Oralar benim denizim. Niçin sen Türkleri oraya sokuyorsun diyor Yunan. Ulan Yunan, kimsenin kimseyi bir yere soktuğu yok. Oralar mavi vatan. Oralar Türk gölü, Türk denizi. Senin değil. Sana her zaman diyoruz Yunan. Arkanda vakti ve zamanı geldiğinde kimseyi bulamayacaksın. Sağa bakacaksın Johnny yok. Sola bakacaksın makaron cardını yok. Kalacak mısın baş başa? Hı? Eteklerini şimdiden toplamaya başla ey Sirtaki. İHA'ların SİHA'ların rüzgarından bol bol havalanacaktır. Adalarımız 12 adalar Rodos, Girit, Midilli, Kerpe, Batı Trakya alacağız. Elbet bir gün geri alacağız. O güne kadar uzulanmaya devam et Sirtaki. Türkiye, İsrail, Filistin meselesi. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı'yla telefon görüşmesi gerçekleştirdi. İsrail'de, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da yaşanan olaylar, İsrailli işgalcilerin orada yaptığı eylemler ve Filistinlere karşı yaptıkları girişimler, eylemler sonucu hayatını kaybedenler, yaralananlar. Türkiye, İsrail'le bu konuyu derinlemesine görüşüyor, konuşmaya devam ediyoruz. Ama İsrail tabii kendi bildiği yoldan çok da şaşmıyor. Düne kadar. Sayın Erdoğan İsrail Cumhurbaşkanı'yla görüştü ve Arap basını El Cezire yaptığı haberde Mescid-i Aksa bugünden itibaren bayram sonuna kadar İsrailli yerleşimcilere kapatıldığı iddia edildi. Arap basını El Cezire tarafından iddia edildi. Bakın bunu söylüyoruz üstüne basa basa. Bilal Feyza dünyada olan bitenleri derliyor, topluyor. Burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışıyor. Benim yaptığım başka bir şey yok. Sadece haberi buluyorum. Burada Bilal Feyza lisanında, dilinde sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Sizler de bu haberleri ilgili ülkelerin kanallarında, gazetelerinde bulabilir, takip edebilirsiniz. Sayın Erdoğan'ın İsrail Başkanı'yla görüşmesinin ardından Mescid-i Aksa 15 günlüğüne bayram sonuna kadar İsrailli yerleşimcilere kapatıldığı iddia edildi. Bakalım neler olacak, neler bitecek? Gerçekten kapatıldı mı, kapatılmadı mı, son durum nedir? Ama bizler Mescid-i Aksa unutmadık, unutmayacağız. Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'mız orada elbet bir gün şanlı Türk bayrağı tekrardan dalgalanacaktır. Dünyada huzur ve adalet gelecekse dünyada huzur ve adaleti Türk'ün keskin kılıcı tekrardan sağlayacaktır. O güne kadar çalışmaya, uğraşmaya, bir ve beraber olmaya devam. Geçiyorum Mali'ye. Mali biliyorsunuz Fransa'yı dekmeye tokat kovuyor. Mali'de Rusların etkisi artıyor. Rusya Mali'ye silah sistemleri, helikopterler vermeye devam ediyor. Mali'de sadece Rusların etkisi artmıyor. Fransızın etkisi azalıyor. Kim? Türkiye. Türkiye'miz Mali'de Rusya ile orada ortak kesişen çıkarlarımızın olduğu gözüküyor. Türkiye Mali'ye İHA SİHA satışını yaptığı iddia edildi Afrika basınında.
İHA'larımız, SİHA'larımız bu defa Mali semalarında uçacağa benziyor. Hani Ruslarla Mali'de çıkarlarımız kesişiyor dediğim şu sevgili dostlar, Mali'de hem Rusya hem Türkiye Fransa'yı istemiyor. Şimdi Mali'de Türkiye'nin artan gücü, Rusya'nın artan gücü, şimdi bu ilerleyen zamanda aynı Libya'da olduğu gibi Rusya-Türkiye çekişmesi Mali'de de yaşanabilir. Aynı Suriye'de olduğu gibi, aynı Karabağ'da olduğu gibi, aynı Balkanlar'da olduğu gibi, aynı birçok alanlarda olduğu gibi Ruslarla karşı karşıya Mali'de de gelebiliriz. Ama Türk İHA'ları, SİHA'ları Mali'ye hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu iddia doğruysa ve Mali'de acaba Mali alacağı Türk İHA'larını önce testini nerede yapacak? Fransız lejyonlarının canı çok sıkılacağı benziyor. Moskov ayısı dattı dadına baka baka bir oldu. Bayraktar TB2'ler, Ankalar. Öğrenme sırası kimde? Lejyon Fransa. Fransız lejyonlarında mı? Bakıcı. Devam. Geçiyorum can kardeş Pakistan'a. Pakistan İmran Han hükümeti düştü. Yerine Şahbaz Şerif hükümeti geldi. İmran Han hükümetinin ilişkileri Çin'le çok iyiydi. Şahbaz Şerif Amerika tarafından desteklendiği iddia ediliyordu ve bugün Pakistan IMF'ye başvurmaya hazırlanıyor. Oh. Hani etli gitti, yağlı geldi, yağlı gitti, etli geldi. Ne oluyor? Pakistan İmran Han hükümeti zamanında Çin'den bol bol kredi alıyordu. Şimdi aynı Pakistan IMF'den, Amerika'nın pöhpöhlüğünde IMF'den kredi almaya hazırlanıyor. Al Çin'i vur Amerika'ya, al Amerika'yı vur Çin'e, ikisi de aynı. Filler depiniyor, Çin Amerika depiniyor. Aşağıda olan çimenler oluyor. Ve İHA'ların babası Selçuk Bayraktar Türk milletine yeni hediyesi. Ve karşınızda Bayraktar DİHA. Bayraktar DİHA test uçuşlarına başladı. Videodan aldığım görüntüleri sizlerle paylaşıyorum sevgili dostlar. Efsane, efsane görüntüler. Peki şimdi bu yeni teknolojimiz DİHA'mız test uçuşlarına başladı. Peki DİHA nedir? Ne işe yarıyor? Dikey iniş kalkış yapabilen İHA demek DİHA ve bu her tarafta tüm coğrafyalarda kullanabileceğiz. Nasıl? Her türlü arazi şartlarında kullanabileceğiz. Çünkü bir piste ihtiyaç duymuyor. Olduğu yerden kalkıp iniş yapabiliyor. Keşif ve gözlem için birebir ve bunu daha da geliştirip, çünkü bu daha ilk versiyon. Bu daha da geliştirilecektir, geliştirilecektir. Bunun üzerine takılacak olan silah sistemleriyle beraber çok farklı kombinasyonlarda da kullanabileceğiz. Kanatlarından mamleler, mamteler, mammeler, tıpalar, mıhalar. Hani şimdi Ankalar için, Akıncılar için, Bayraktar TB2'ler, TB3'ler için bir piste ihtiyaç var. Var. Ama bunun için piste ihtiyaç mı ihtiyaç yok. Ovada, dağda, bayırda, canımızın çektiği yerde oraya koyuyorsun. Kendi kendine kalkıyor ve gidip keşif, gözlem, mıhlama, tıpalama operasyonunu yapıp geri görev yerine dönebiliyor veya istediğin bir yere dönüş yapabiliyor. Haydi bakalım, vatana millete hayırlı olsun. Bayraktar DİHA, tıpana kuvvet.
Ve geçiyorum Libya'ya. Libya'da iç siyasi kriz her geçen gün daha da büyümekte. Hafter ve Fethi Başağa tarafı, bir tarafta da Abdülhamit Dibeybe tarafı. Şimdi iki taraf bir araya, tekrardan bu sefer siyasi çekişme askeri çekişmeye doğru gidiyor. Ne oluyor? Paralel Başbakan Fethi Başağa Hafter porsuyla beraber petrol tesislerini, rafinerilerini kapatmaya başlamıştı dün. Anlattım sizlere. Tek tek şalter indiriyorlar. Nedir? Libya'daki petrol üretimi, gaz üretiminin seviyesi düşüyor. Tabi bunun seviyesinin düşmesi Trablus hükümeti, Abdülhamit Dibeybe Başbakan burayı çok ama çok sıkıya sokacaktır. Çünkü ekonomik noktada gelir kaybı yaşanacak. Gelir kaybı da Libya'da, Trablus'ta halkın yavaş yavaş ayaklanmasını istiyor. Hafter tarafı, Fethi Başa tarafı. Türkiye burada nereye müdahale ederse, Türkiye hangi tarafı işaret ederse o taraf Libya'da, Libya'nın geleceğinde bulunacağı söyleniyor Arap basınında ve hamleler yapılıyor. Yancı Başbakan Fethi Başa hamlesini yaptı. Fizan bölgesindeki petrol rafinelerinin şalterini indirdi. Tek tek şalterleri kapatıyor. Üretim seviyesi, petrol üretimi aşağı düşmeye başladı ve bugün Abdülhamit Dibeybe Libya Başbakanı da hamlesini yaptı. Libya ordusuna hazır ol emri verdi. Ne hazır olun? Bu üretim tesisleri niçin kapatılıyor? Bunu araştırın. Güvenlik zafiyeti mi var? Ve güvenlik zafiyeti varsa atılacak adımlar nelerdir? Bunun çerçevesi çiziliyor. Libya'da iç kriz, iç siyasi kriz, iç savaşa doğru tekrardan yol almaya başlayacağı benziyor. Burada Türkiye'nin alacağı tavır çok ama çok önemlidir. Türk devlet haklı Libya'da en uygun adımı en uygun zamanda en uygun yerde atar. Bizi takip etmeye devam edin. Libya'da köklü ve uzun vadeli değişimler süreci başlamak üzere. Türkiye Libya'nın tamamında hakim olacak bir etki oluşturmaya hazırlanıyor. Çünkü Amerika, Avrupa Hafter tarafında olan etkisinin, Hafter tarafında olan gücünün azalacağını biliyor. Türkiye bu noktada iç siyasi krizi çözmek için Abdülhamit Dibeybe ile mi yoksa diğer tarafla mı bir hamle yapacak ya da farklı üçüncü bir yol mu koyacak? Hepsini hep beraber takip edeceğiz. Ama uzun vadede Türk devlet haklı. Türkiye Libya'da en güçlü çözümü getiriyor. Libya'da öyle bir hamle yapacağız ki bir taraftan Fransa'da dekmeyi vuracağız, o bir taraftan Rusya'ya dekmeyi vuracağız, diğer taraftan İtalyanlara ve İngilizlere ve Amerika'ya. Hepsine birer tekme geçireceğiz. Fırsat penceresi aralanıyor. Türkiye bu noktada hamlelerini yapıyor. Türk devlet haklı Libya'da. 100 yıl sonra Türkiye Libya'da ve dahi Libya'da olmaya devam edeceğiz. Oralar bizim ata toprakları. Libya'nın petrolü, Libya'nın gazı, Libya'nın Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki petrolü ve gazı. Hepsi ama hepsini Libya ile beraber biz çıkaracağız. Varın görün siz gelecek nasıl ama nasıl şekillenecek, ne kadar güzel şekillenecek. Tabi şimdi Libya'da Türkiye'nin yapacağı hamle çok önemli demiştik. Vattiye hava üssü. En büyük üs, en büyük hava üssü Türkiye'nin idaresinde, Libya ordusunun kontrolünde. Orada İHA'lar, SİHA'lar, F-16'lar, daha neler neler. Biri kalkacak, biri inecek. Biri kalkacak, biri inecek. Biri tıpaya atacak, biri mıhlayacak.
Biri çakacak, biri öpecek. Güzel. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Çalışmaya, ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.